Yasak Oda. Kuzey ve Güney Amerika masallarından Meksika. Çeviren Tunç Tayanç. Bir zamanlar şeytansı bir cadı varmış. Dilenci kılığına girer, kapı kapı dolaşıp yardım ister, gördüğü güzel kız çocuklarını kaçırırmış. Kaçırdığı kızların hiçbiri bir daha evine dönemezmiş. Günlerden bir gün üç güzel kızıyla birlikte yaşayan bir adamın kapısını çalmış. Büyük kız kapıyı açmış. Ona bir parça ekmek vermiş. Büyücü ekmeği alırken eline dokunur dokunmaz kız uykuya dalmış. Büyücü de almış kızı her zaman sırtında taşıdığı torbaya koymuş ve ormanın ortasındaki evine götürmüş. Evdeki her şey olağanüstüymüş. Kızın istediği ne olursa olsun anında önüne geliyormuş. Aradan birkaç gün geçmiş. Bir gün bir geziye gideceğini, evin bütün anahtarlarını kendisine bırakacağını, istediği her odaya girip çıkabileceğini söylemiş. Ancak sadece bir odaya girmesi yasakmış. Eğer o odaya girecek olursa ölürmüş. Büyücü iyi bakmasını söyleyerek kıza bir de yumurta bırakmış. Büyücü evden uzaklaşır uzaklaşmaz kız her odaya girmeye ve neler olduğunu öğrenmeye kalkışmış. Girdiği her odada hoşuna giden nesnelerle buluşuyormuş. Sonunda yasaklanan odaya gelmiş. Bir an duraksamış ama sonunda merakına yenilmiş ve odaya girmiş. Gördüğünde şaşkına dönmüş. Oda o güne kadar kaçırılan yüzlerce kızla doluymuş. Hepsi uyur gibiymişler. Kız gördüklerinden öylesine korkmuş ki kapıyı kapadığı gibi oradan uzaklaşmış. Ancak aceleyle kaçarken elinde taşıdığı yumurtayı düşürmüş. Ama yumurta kırılmamış. Yumurtayı aldığında renginin kırmızılaştığını görmüş. Ne kadar temizlemeye çalışsa da yumurta kıpkırmızı bir hal almış. Bir süre sonra büyücü evine geri dönmüş. Yumurtadaki değişikliği görmüş. Kızı yakaladığı gibi çeke çeke o yasak odaya götürmüş, öteki kızların yanına sokmuş. Kapıyı da üstüne kilitlemiş. Birkaç gün sonra yeniden kızın evine gitmiş. Bu kez ortanca kızı kaçırmış. Sonra evine getirmiş. Ablasının başına gelenler onun da başına gelmiş. Ortanca kız da kendini yasak odada bulmuş. Büyücü üçüncü kızı da kaçırmak için evin kapısını tekrar çalmış. Onu da kaçırmış.
Ancak küçük kız çok akıllıymış. Büyücü evin anahtarlarını ve yumurtayı bırakıp da gezmeye gittiğinde yumurtayı götürüp bir dolaba koymuş. Ondan sonra bütün odaları dolaşmış. Sıra yasak odaya geldiğinde kapıyı açmış ve ölü gibi uyuyan kız topluluğunun arasında iki ablasını da görünce çok şaşırmış. Sonra odanın kapısını kapamış. Büyücünün geldiğini duyar duymaz yumurtayı dolaptan çıkarıp eline almış. Büyücüyü karşılamış. Merakına yenik düşmediğin için karım olacaksın demiş büyücü. Ancak kız büyüyü bozduğundan büyücü bütün gücünü yitirmiş. Kızın istediği her şeyi yapar olmuş. Kız da yasak odaya gitmiş ve bütün kızları uyandırmış. Sonra da dönüp büyücüye demiş ki, seninle evlenmem için annemle babama bir sepet dolusu altın götürmelisin. Büyük bir sepet almış. İçine iki ablasını da yerleştirmiş. Üstlerini de altınla örtmüş. Sepeti büyücüye vermiş. Yolda durmamasını ve pencereden ona bakacağını söylemiş. Sepeti koluna takan büyücü yürümüş gitmiş. Ama bir süre sonra yorulmuş. Soluklanmak için duracak olmuş. Yanında bir ses yükselmiş. Pencereden sana bakıyorum. Evleneceği kızın sesi olduğunu düşünen büyücü yoluna devam etmiş. Ne zaman duracak olsa aynı şey olmuş. Yanı başında bir ses yükselip pencereden sana bakıyorum diyormuş. Sonunda kızın evine gelmiş ve sepeti bırakmış. Bu arada kız bir karton almış, bir kafa yapmış. Götürüp ikinci katın penceresine koymuş. Öyle bir yerleştirmiş ki sanki birisi pencereden dışarıyı gözetliyor gibi görünüyormuş. Sonra da yasak odadaki öteki kızları dışarı çıkarmış ve hepsini düğününe çağırmış. Kendisi de bütün bedenini tüylerle kaplamış. Öyle ki ender bulunan bir kuşa benzemiş. Kimsenin kendini tanıyamayacağından emin olduktan sonra evden çıkmış. Yolda düğününe çağrılan kimi konuklara rastlamış. Aralarında şöyle bir konuşma geçmiş. Güzel kuş, nereden geliyorsun? Büyücünün düğün olacağı evden. Öyleyse söyler misin o güzel gelin ne yapıyor? Gelinliğini giydi, pencereden gelip geçene bakıyor. Büyücü eve döndüğünde ikinci katın penceresinin açık olduğunu görmüş. Baktığında kızın yerleştirdiği kafayı görmüş. Onun yakında karısı olacak olan kız olduğunu düşünmüş. Koşa koşa eve girmiş. Eve girer girmez o güne kadar kaçırdığı bütün kızların anneleri, babaları, kardeşleri üstüne çullanmışlar. Onu yakaladıkları gibi yasak odaya sürüklemiş, kapıyı üstüne kilitlemişler. Büyücünün yasak odasıyla ilgili masal da böylece sona ermiş.